Merhaba foncular. sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Öncelikle hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Umarım yeni yılda bu enflasyon denen canavara karşı paralarımızı koruyacağız, hatta büyüteceğiz. Biz foncu olarak paramızı bu fon yöneticilerine emanet ettik ve de işimiz iyi fonları kendi ihtiyacımız neyse kendi profilimize göre o iyi fonları seçebilmek. En son yayınımı ayın yirmi dördünde yapmıştım, hatırlıyorsunuz, ve de tatil bitti demiştim. Borsada tatil bitti. Yani, e, bu düşüşün, şuraya bakın, şurası ayın yirmi dördünde borsa hakikaten toparlanmaya başladı. Yine tesadüf, benim amatör tahminimdi. E, ve de borsa toparlanmaya başladı. Bakın o günden beri ne görüyoruz Borsa İstanbul'da? Yabancı borsalara da bakacağız tabii ki. Kısaca bir altına falan da bakacağız. Ancak yirmi dördünde ani bir çıkış oldu yine. Benim videomu bekliyorlarmış. <laughs> Daha sonra şöyle hafiften bir yukarıya yükseliş trendi var bence. Yani borsa bir bakıma aslında böyle şarj oluyor sanki. Ya ben yine içimden öyle geliyor. Ve de şu işlem hacimlerine bakarsak, işlem hacimleri, işlem hacimleri çok yüksek arkadaşlar. Yani alışlar da yüksek, satışlar da yüksek. Bir tuhaf. Ancak genel olarak borsa yükseliyor arkadaşlar. Tamam mı? Şunu da şöyle bir kendimce öyle bir e, trend oluşturdum burada. Buraya geldikten sonra yaklaşık ne zaman? Ayın on altısı. Ondan sonra ne olacak? Borsa fırlayacak. İki sene önceydi galiba. Yine böyle bir sıkışmıştı. Arkasından bir borsa fırladı arkadaşlar. Fırlaması için bir neden var mı? Onları da zamanı gelince göreceğiz. Yani bu yine dediğim gibi bu para babalarının, bu fonların ya da neyse artık yani, tamam mı? Piyasayı kimler yapıyor? Sizin bizim gibi bizim üç tane beş tane hisse senedi al-, alan satanlar sonuçta bu borsadaki hareketleri böyle kontrol edebilecek güce sahip değil arkadaşlar. Bunlar BIST yüz indeksinden bahsediyoruz. Yani sağdaki soldaki küçük firmalardan bahsetmiyoruz. Ee, yani bu benim düşüncem bu. Peki bir bakalım şu an, e, Borsa İstanbul nasıl gidiyor diyecektim. Şimdi dünya borsalarına baktığımız zaman haftalığa göre sıraya dizdim arkadaşlar. Burada ne görüyoruz? İşte başka ülkeler var. Türkiye en, en iyiler arasında yok aslında. İşte Kore, Tayvan, bilmem ne, İsveç, e, İsrail, S and P Bu Avustralya arkadaşlar. Avustralya yüzde iki artmış. Arkadan Almanya yine yüzde iki. Yani bunlar iyi haberler tabii ki onlar için. Türkiye borsası da yüzde bir nokta BIST elli yüzde bir nokta yedi artmış. Bu ne demektir? Bundan yaklaşık işte yüzde sıfır nokta sekiz haftalık enflasyonu düşün. Yani aslında o kadar da yani bir iki biraz daha gerideyiz arkadaşlar. Nasdaq'ın gerisinde. Ancak iyi şey bunlar artmış yani. Borsa düşmüyor en azından. Önemli olan o. Nasdaq'a bakıyorum. Q Q Q E T F'i. Onlar da böyle kendi tünelleri içinde hafif hafif yine yükselmeye devam ediyorlar. Yani ama bu sene dediğimiz gibi hiçbir analist bu senenin geçen seneki kadar iyi olacağını, yani öyle yüzde otuz, yüzde otuz beş Nasdaq dolar cinsinden artacağını kimse beklemiyor arkadaşlar. Bunlar dört saatlik grafikler. Orada herhangi bir e, yorum ya da uyarı yok. Altın yine altın şu Aralık on dörtte, on dört Aralık'ta bir zirve yaptıktan sonra bir duruldu arkadaşlar. Ve de şu an altın yatay gidiyor. Yine analistlerin beklentisi Amerikan doları güçlenirken altında herhangi bir hareket beklemiyorlar. Çoğu öyle ve de bu sene Amerikan dolarının işte güçlü olacağı falan filan tahmin ediliyormuş. Bir de biliyorsunuz altının herhangi bir getirisi olmadığı için yani işte küçücük bir kilo alıyorsunuz mesela, o bir kilo yüz yıl sonra hala bir kilo altın arkadaşlar. Ama hisseler falan öyle değil, değil mi? Yani fiyatları artar azalmaz o ayrı konu ama kar payı dağıtıyorlar en azından diyorum. Türkiye'nin bir C D S primine baktığımızda yine Türkiye'nin C D S primi şu on yıllık prim arkadaşlar. Böyle üç yüz kırk üç yüz elli puan civarında sabit devam ediyor. Eurobondlarda pek bir e, hareket yok. Pek bir fırsat da yok. Yani gördüğümüz şey e, şunlar e, kısa vade. Bizim bir D G yirmi sekiz vardı takip ettiğimiz. Onun getirisi de bakın yaklaşık yüzde yedi civarında. altı ayda bir yüzde dört nokta altı faiz veriyor ve de toplam getirisi bu yaklaşık sekiz yıllık vadesi kalmış arkadaşlar. Yaklaşık yıllık yüzde yedi civarında bir getirisi var. Hemen fon grafiklerine atlıyorum ben. Ayın yirmi dördüne gidelim. Önce bir bakalım son bir haftada neler oldu. Tamam, bugün ayın sekizi. Tahmin edebileceğiniz gibi Borsa İstanbul artarken tabii ki iyi oynayan, borsanın yükselişine oynayan ve de iyi oynayan fonlar iyi gidiyor arkadaşlar. Bir haftada şu E I D ve de B O yüzde işte beşten fazla getirmiş. Arkadan I P B, bu değişken fonundan yüzde on stopajı düşeceksiniz. O yüzde dört, yani yüzde üç nokta altı getirmiş. I I H yine yüzde dört. Arkadan H E H geliyor. Arbitraj yüzde üç nokta beş.
Yaklaşık BIST elli ile aynıyı getirmiş. Arkadan da işte yabancı teknolojiler ve de yabancı işte T M G yine yabancı hisseler. Arkadan da B G P geliyor arkadaşlar. Faiz, para piyasası. Para piyasası yani bu düşen faiz haberleriyle beraber bayağı bir e, arbitrajın gerisinde kaldı. Biliyorsunuz ben bir video yapıp da bu arbitrajla arbitrajın bu B G P para piyasası fonlarından daha iyi bir alternatif olmaya başladığını, özellikle de bu yüzde on stopajdan sonra biliyorsunuz bu H E H arbitraj hisse senedi yoğun fon arkadaşlar. İçinde hisse senetleri var. V I O P vadeli işlemler falan var. Bunun da e, tabii ki iki günlükte iki günlük valörü var, valörü var arkadaşlar. Neden? İçinde hisse senedi var değil mi? Yani sat, sat, satış emri verdiğiniz zaman onlar da satıyorlar. Parayı da iki gün sonra alıyorlar ve de sizin hesabınıza geçiriyorlar. Bir arkadaşımız vardı. Tutturmuştu efendim bu iki günlük valör çok şey çok şey. İnatlaştı da inatlaştı. Yani inatlaşsın sorun değil. Ama burada çok açık ve de net bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakın şu para piyasası yani bir haftada, pardon bu bir buçuk hafta yaklaşık. Bir buçuk haftada sadece yüzde iki getirdi. Bundan bir de stopajı düşeceksiniz. Yüzde bir nokta sekiz, bir nokta dokuz. H E H'ye bu arbitraja bakıyoruz. Yüzde üç buçuk. Bu ne demektir? İki gün. Eğer paraya zaten iki gün sonra ihtiyacınız varsa hisse senedi fonuna falan ne koyuyorsunuz arkadaşlar? Paranızı hatta ben B G P'ye bile koymaya, koymam. Atıyorsunuz kendi bankanızın e, her an alıp da satabildiğiniz, yani anında cumartesi pazar bile satıp da parayı alabildiğiniz yine para piyasası fonları var. Her bankanın var bunlardan. Paranızı kalkın oraya koyun. Yani bu B G P'ye falan da koymayın. Bunları da mesela sabah satarsanız parayı öğleden sonra alıyorsunuz. Ancak öğleden sonra o saat işte bir, bir buçuktan önce satamazsanız ertesi günde kalıyor. Yani bunu bile almayın aslında. Ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Herkes alabiliyor diye. Ee, yani ne diyorum? Ben zaten paramı bir süre önce o H E H videosunu yaptığımda zaten H E H'ye geçirmiştim arbitraj fonuna. Bir miktar şu e, mutlak getiri fonu da aldım arkadaşlar. Bakın şu M G H ve H M G'ler var. Ama paramın çoğu H E H'de. Neden böyle ip gibi gidiyor diye yaklaşık. Ondan sonra siz bilirsiniz. Ancak durum bu. Tamam mı? Aradaki fark açılıyor. Arbitraj fonuyla e, para piyasası fonları arasındaki fark açılıyor. Onu da e, unutmayın. Tamam. Peki. Ve de bunlarda bir risk az. Yine K U B. Bunun içinde Eurobondlar falan var arkadaşlar. D B H yine Eurobond. E, Merkez Bankası işte dolarda yüzde sıfır nokta yirmi yedi artmış. K Z L altın. H M G mutlak getiri bazen yük-, yükseliyor, bazen düşüyor. Peki geçtik. Bir aylıklara bakıyoruz. Bir aylığa baktığımızda ne gördük arkadaşlar? Arbitraj ve de mutlak getiri, e, arkadan da yabancı teknoloji en yukarıda, arkadan da B G P geliyor. Yani bir bakarsak H E H, bunlarda stopaj yok arkadaşlar. Yaklaşık yüzde beş buçuk.
Ee, yabancı teknoloji yüzde üç nokta sekiz. Ben stopajları otomatik düşüyorum. B G P'de yaklaşık üç nokta altı. Bu M G H'de mutlak getiri. Onlar da hisse senedi yoğun fon. O da yüzde yaklaşık üç kadar getirmiş arkadaşlar. Hisse senedi yoğun fonlar ve de diğerleri daha geride kalıyor. Düşenler de var tabi bunlar içinde. Onu da söyleyeyim. Hatta Eurobondlar dahil. Peki biraz daha uzaktan bakalım. Bu Haziran'ın başına gidelim arkadaşlar. Yaklaşık bir altı aylık. altı aylık görüntüde ne görüyoruz? En iyi getiren yine bu H E H. Diyeceksiniz H E H'nin e, reklamını mı yapıyorsunuz? Değil arkadaşlar. Ben sadece kendine yaptığımı ve de piyasadaki diğer fonların ne yaptığını paylaşıyorum. Yani siz ne yaparsanız yapın. Sizin paranız. Bu tavsiye değil, bir şey değil. Tamam, burada hep beraber rakamları okuyoruz işte. Yani siz istiyorsanız düşenleri alın. <laughs> Yani. Ve de bakın şurada neyi de görüyoruz. H E H bir ara hafiften yavaşlamaya başlamıştı. Sonra tekrardan hızlandı. Onu da onu da görün yani. Bunlar şey gibi değil. Faiz gibi. Böyle ip gibi gidiyor değil. Zaten faizin de böyle yavaş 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 düşmeye başladığını göreceğiz. Yani sonuçta faizleri düşürüyorlar değil mi? Ne beklenti ne? Beklenti Şubat ayındaki toplantıda faizin tekrar bir yüzde iki buçuk kadar düşürüleceği. Yani yüzde kırk yedi buçuktan yüzde kırk beşe kadar düşeceği. Yani siz bilirsiniz, para sizin. Yani zengin olacaksanız da fakir olacaksanız da siz olacaksınız. Onun dışında burada gördüğümüz işte yabancı teknoloji, yine mutlak getiri, altın ve de arkadan da işte Eurobondlar falan filan. En altta da maalesef hisse senetleri arkadaşlar. Son altı ayda bu on beş Temmuz haftasında başlayan düşüş yüzünden anca daha toparlayabildiler diyorum. Bir yıllık görüntüye baktığımızda ne görüyoruz? Yine bu fon en tepede arkadaşlar. H E H. Arkadan da işte I P B değişken, yani birisi yüzde yetmiş, öbürleri işte yüzde altmış, Bio yüzde altmış beş net. E, para piyasası yüzde altmış bir D net. Arkadan da diğerleri geliyor. Kaybettiren var mı? Enflasyonun altında kalanlara bakarsak şimdi diyorlar yüzde kırk beş. Enflasyonun altında kalanlar arkadaşlar döviz cinsinden olan şu yabancı teknoloji dahil. Hatta altın, altın fonunda K Z L'de, o da aslında dolar cinsinden, onda da stopaj olabilir, emin değilim. Eğer onda stopaj varsa onlarda da onlar da arkadaşlar e, enflasyonun altında getirdiler. Yani enflasyonun üzerinde getirebilen sadece faiz ve de bir iki tane e, hisse senedi, yoğun fon ya da değişken fon haricinde bir de stop, bir de e, arbitraj fonu var. Onun dışında tamamı enflasyona yenildiler.
Bunun temel nedeni ne? Bunların yenilmesinin temel nedeni Borsa İstanbul sadece yüzde yirmi beş getirdi geçen sene bir yıl boyunca. Yani enflasyonun yüzde yirmi en az altında kaldı. Bir de Türk lirasının aşırı değerlenmesi arkadaşlar. Yani doların kontrol altında tutulması ve de bir yıl boyunca sadece yüzde on yedi buçuk artmış olması. Tamam. Yani belki de işte yüzde on yedi buçukta da yüzde otuz artması gerekiyordu. Onun da etkisini bu e, döviz cinsinden fonlarda ve de altında da görüyoruz. Bu altında yine aynı şekilde dolar cinsinden ne zamandır e, emeklilik fonlarına bakmadık değil mi? Ben o emeklilik fonlarının da bir grafiğini bir getirmek istiyorum arkadaşlar önümüze. Bu fonlar da nereden çıktı derseniz bunlar benim kendi portföyümdeki fonlar. Fonların çoğu. Tamamı değil. Bir, bir yılda bu fonlar ne yapmış diye bir bakalım. E, bu F I F eskiden vardı. Ben nedense bunu bir ara bir satmışım. Şurada bir ara düşmüştü herhalde. O zamandan mı sattım ne? Ama elimde yaklaşık on tane fon tutuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani çok çeşitli, çok e, ağırlık, yani eşit ağırlıklı bir e, portföyüm var. Ama çoğunlukla benim şu H E S ve de F J G'de, F F Z'de, çoğu da şunlarda. Hangi fonun ne yaptığını bir göstermek istiyorum. Bunun içinde para piyasası fonu da var. Şu B G P haricinde. Bunlardan bir tanesi de para piyasası fonu arkadaşlar. Çok fazla detaylara girmeyeceğim. Ancak fonların çoğu, neredeyse tamamı diyeceğim. Şu H H E hariç ve de A L R hariç belki de enflasyonun en az enflasyon kadar getirdiler arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Yani bunlar sizin geleceğiniz. Orada bir sürü paranız birikiyor. Ee, umursayın. Yani güzel, dengeli bir e, portföy oluşturmaya çalışın. Yani bunlar da rastgele giden fonlar değil. Bakın hele bazıları görünüşe göre iyi yönetiliyor ve de dengeli arkadaşlar. Yani e, şurada ne görüyoruz? Şu bakın BIST elli, şu yeşil olan. Değil mi? Temmuz'da, Temmuz on beşte düşmeye başladı. Onunla beraber düşen bazı fonlar var. Yine onunla beraber bakın yükselen fonlar var. Bunlar belli ki e, hisse senedi ağırlıklı. Şu kırmızı fon da öyle. H E S. Ancak bazı fonlar dengeli. Yağmur da yağsa, yani bütün dünya, bütün piyasalar çökmedikten sonra bir şekilde onlar yükselmeye devam ediyorlar. Değil mi? Onu da buradan e, görelim. Onun dışında söylenecek bir şey ben e, bulamıyorum. Zaten amacımız burada. Haftada bir, bir piyasada neler olup neler bittiğine bir bakmak arkadaşlar ve de portföyümüzü eğer gerekiyorsa dengelemek.
Şu an gidişat bence önümüzdeki bir hafta daha bir izleyip de bir bakmak lazım borsa nereye gidiyor. Ancak e, sanki bana e, şarj ediyor gibi görünecek. Buradan sonra yani normalde patlamasını bekliyoruz. İşte bu formasyonlara falan e, inanıyorsanız e, ben inanmıyorum ama <laughs> yani sonuçta e, piyasa bu şekilde e, şekilleniyor arkadaşlar. Fonlarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Piyasaya öyle en azından bir haftada bir de olsa bir bakın. Kendinize dengeli bir havuz oluşturun. Piyasanın ne olacağı belli değil. Hani dedik abi, e, bu yabancı hisseler, bu yabancı e, teknoloji falan o kadar iyi gitmeyebilir belki. Ancak dolara daha fazla, daha ne kadar tutacaklar? E, Türk lirası, Türk lirası daha ne kadar aşırı değerlenmeye devam edecek? Onu da bilmiyoruz. Onu da göreceğiz. Sonuçta Türkiye'de de faizler düşmeye başladı değil mi? Hani bu carry trade falan filan muhabbetleri vardı. Sonuçta hani gelip getirip de paraları e, Türk lirasına faize koyuyorlardı. Şimdi belki de e, borsayı cazipleştirmenin zamanı geldi, bilmiyorum. Göreceğiz onu. Ancak şuradaki artan işlem hacimleri, şurada kırmızı, bakın şurada şu kırmızı aşırı satış olmuş gibi görünen e, zaman dilimleri, bu saatlik saatlere rağmen borsa yine de yükselmeye devam ediyor diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seneler tekrar.